Evet arkadaşlar. Bugün şu kitapları aldık, gittik kütüphaneye. Şu kitapları aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir de bunu aldık. Ama bu kadar değil. Önümdeki kitaplar da aynı şekilde. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir de bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Evet arkadaşlar, size biraz sonra bu kitapları tanıtacağım ama hepsini aynı anda göndermiyoruz. Her güne bir kitap olduğu için bir tane kitabı yapacağım. Ama göndermeden önce sizlere kitaplarımı çok kısaca tanıtmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, özellikle Saftirik serilerini çok seviyorum. Sizin de okuyabileceğiniz kitaplar. Bak bu seriyi mesela ilk kez aldım. Bilmiyorum nasıl güzel. Ama Yusuf Asal seri, serileri orada çok fazla. Ben en çok onları da çok, çok seviyorum. Mesela bak Patates Spor. Bunu eskiden çok okuyordum. Bak yine aynı. Bakın bu da çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Sessiz Sakin'in Gürültülü Maceraları. Bak bu şu, bu seri hele. Bu da çok güzeldir. Tuş Beyinle. Kütüphanelerde oluyor çoğunlukla böyle seriler. Bakın bu da Saftirik. Yani çok bayağı kitap aldık. Siz, sizlere bunları tanıtmak istiyorum. Bir iki dakika, üç dakika sonra yeni videomu da görürsünüz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.